Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, yine bir elektronik siparişimiz vardı. Kargosu elimize geçti. Şimdi kargomuzu ilk başta açalım, ambalajımızı. Sonra da kargo içeriğini sizinle paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız gerçekten sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bunu sürekli belirtmekten, biz bıktığımız gibi mutlaka duymaktan da sizler de bıkmışsınız diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Gerçekten sizler desteklediğiniz sürece bu tarz videoları çekebiliyoruz. Neden mi? Çünkü bu tarz videoları ön plana çıkartma sizin elinizde arkadaşlar. Yani sizler beğenip yorumladıkça, paylaştıkça, tıkladıkça arkadaşlar, yorum ve beğenilerinizi esirgemedikçe YouTube tabii ki bu ilgi ve alakanız karşısında bu tarz videoları ön plana çıkarttırıyor. Ve bizler de bu emek karşısında bu tarz videoları siz değerli dostlarımız için çekmekten mutluluk duyuyoruz. Yani destekler sizden, paylaşımlar bizden arkadaşlar. Lütfen bir beğeni, bir yorumu çok görmeyin. Gerçekten sizin desteğinize ihtiyacımız var dostlar. Evet dostlar, ürünlerimizi şöyle birlikte üç adet ürün siparişi verdim. Ee, gördüğünüz gibi yaklaşık iki yüz küsurat tuttu galiba. Bu arada firma, evet, hediye şeker göndermiş sağ olsun. Şöyle küçük hediye şeker göndermiş. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyerekten. Biz arkadaşlar tabii ki ürün neyse onu anlatacağız. Ürünlerden farklı bir şey anlatmadığımı, paylaşmadığımı az çok biliyorsunuz. Benim takipçilerim bu konudaki tarafsızlığımı farkındalar diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu e, bir pompa. Çok küçük. Bu kadar küçük beklemiyordum. on iki voltta çalışan dört nokta beş watt gücünde galiba. Gerçekten çok küçük. Görsellerde o kadar büyük gösteriliyor ki bayağı küçük bir pompa arkadaşlar. Şöyle eksi artı tuşlarımız mevcut. Ağırlık konusunda yani boyuna göre ağır ama çok küçük arkadaşlar. Şöyle ürün etiketini siz dostlarım için yakından zoom yapmaya çalışayım. Ben bunu arkadaşlar basit sıcak su takviyesi için kullanacağım. Normalde bu akvaryumlarda herhalde kullanılıyor. Arkadaşlar şöyle etiketin bilgileri Brushless diye geçiyor.
D C Pump model e, P Q on dört arkadaşlar. D C on iki dört nokta sekiz watt, e, Himax üç bin ya üç yüz cem demiş. üç yüz cem demek ki yükseğe mi atabiliyor? üç metre mi atabiliyor? E, iki yüz kırk litre arkadaşlar, saatte iki yüz kırk litre su pompalayabiliyor. Tabi ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu test ederek ancak öğrenebiliriz. Arkadaşlar bu arada bu fırçasız bir motor. Şöyle ilk önce motorun kenarlarını göstereyim. Gerçekten e, resimlerde, görsellerde çok aşırı büyük gösterilen bu pompa. Hatta e, yabancı birkaç e, sitede videosunu da izledim. Daha büyük gösteriliyordu. Ama tarafıma ölçüleri belirtilmediği için çok küçük bir pompa gönderilmiş arkadaşlar. Ya bu kadar küçük beklemiyordum. Samimi ve dürüst olmak gerekirse ben biraz daha mantıklı, biraz daha büyük bekliyordum. Ee, şuradaki vidalarından tutun, yani daha farklı sitelerde direkt Çin'den sipariş eden. Bu arada ben bunu ülkemizdeki bir internet sitesinden sipariş verdim arkadaşlar. Çin'den direkt gelen pompalar sanki bundan daha büyük gibi görünüyordu. Ama şu an dikkat ediyorum, galiba üç santim arkadaşlar, tahmini olarak söylüyorum. Burası da iki santim, biraz daha fazla galiba. Şurası dört santim desek, üç santim desek, şöyle de üç santim diyebiliriz galiba. Yani dört santime iki santim, üç santim diyebiliriz diye düşünüyorum. Şuralarda arkadaşlar galiba bir santim var. Ağız çıkış girişleri. Çok küçük, bilginiz olsun. Şurada da yaklaşık bir otuz santim herhalde bir kablo uzunluğu var arkadaşlar. Demek ki e, bu sonradan farklı model mi geldi bilmiyorum. Şurada zaten model ismini satıcı belirtmemişti. Görsellerde farklı bir model yazıyordu sanki. Bakacağım, kontrol edeceğim. Ama pompamız küçük. Bu fırçasız bir pompa arkadaşlar. E, fırçasız olması ömrünün uzun olması anlamına geliyor. Bazı kullanıcılar e, erken bozulduğunu dile getirmişlerdi. Tabi firma eksi artı konusunda dikkatli davranılmasını talep etmiş. Kablosu da boyutuna göre ince bir kablo. E, firma artı eksi konusunda hassas davranılmazsa e, yanacağını dile getirmiş. E, başta bunu belirtmiş. Artı eksiği doğru takmanız lazım. on iki volt gücünde arkadaşlar. dört nokta sekiz wattlık bir enerji tüketimi mevcut. Normalde bu akvaryumlarda veyahut da su e, tahliyesi su e, yani suyu devri daim yapan bir pompa. Küçük hobi işlerinizde kullanabilirsiniz. Ben bunu ilk başta arkadaşlar magnetik e, su ısıtmada tabi altmış dereceye kadar dayanıklı, bilginiz olsun. Bazıları yüz derecede bile kullananları gördüm. Ama bu model mi değil mi bilmiyorum. Çünkü sonuçta Çin'den sipariş ettikleri buna benzer modeller çok e, Videolarını izledim. E, işimi görür diyerekten düşündüm ama gerçekten e, yaklaşık elli dört lira para verdim. elli dört lirayı hak etmediğini düşünüyorum. Samimi ve dürüst olmak gerekirse. E, yani profesyonel işlerinizde kullanmak istiyorsanız daha profesyonel pompalara bakmakta yarar var. Çünkü daha öncesinde ben arkadaşlar bundan daha küçüğünü almıştım. Tabii ki ona da yaklaşık bir on yedi yirmi T L para vermiştim. altı voltta çalışan, hiçbir işime yaramadı. Yani pompa görevini görmüyor. Pompa olarak satılıyor ama pompa görevini görmüyordu. Bunun e, geçici bir sürenin işimi göreceğini düşündüm. Dediğim gibi manyetik ısıtıcı üzerinde bir projem var benim. Bunu ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Sadece anlık olarak bir su tahliyesi amacıyla düşündüm. Daha önce zaten ben e, tabii ki normal kalorifer sistemi için e, pompa almıştım. Ama e, o pompayı sabit bağlayacağım için bunu ise deney amaçlı kullanacağım. İlerleyen zamanlarda tabii ki daha profesyonel almayı düşünüyorum. Ama sizler e, büyük işlerinizde kullanacaksınız arkadaşlar. Böyle bir pompaya yanaşmayın. Paranız çöpe gidecek. Çünkü e, küçüklüğü, basitliği, yani bu e, güçlü işlerde kullanılamaz. Ufak tefek hobi işlerinde belki kullanılır. E, tabii ki içinde kullanılan malzemenin kalitesi ve kullan vereceğiniz enerji doğrultusunda arkadaşlar e, elbette ki ömrünü de belirtecektir. Eksi artıyı doğru verdiğiniz sürece e, bu normalde tahmini olarak yani üç bin saat çalışma özelliğinden bahsediliyor ortalama. Tabii ki doğru enerjiyi verdiğiniz sürece ve e, fırçasız motor olmasından dolayı elbette ömrü uzun olacak. Ama fırçasız motor diyerekten buranın içindeki fanın zamanla yıpranmayacağı, bozulmayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. E, her ne kadar motor bozulmasa da tabii burada kullanılan, şu an elimde tornavida yok. Bunu da size açmak isterdim. Burada kullanılan e, fanın da ömrü önemlidir. Fan şöyle delikten görünmüyor galiba. Şöyle. Çok küçük görünüyor arkadaşlar. Bakalım e, ne kadar uzun ömürlü olacak, ne kadar e, ilerleyen zamanlarda tabii ki bunun suyu püskürtme özelliğini sizlere göstereceğim. üç metre belirtmiş. Hatta şöyle tekrardan etiket değerlerini göstereyim. üç yüz cem demiş arkadaşlar. Yani üç yüz cem'e kadar e, gönderebiliyor demek istemiş. Tabii bunu ancak test ederiz. Bir de artı dikkat ederseniz arkadaşlar altmış C, yani altmış dereceye kadar ısınabiliyor. altmış derecenin üstünde bu pompaya zarar verirsiniz. Tabii ben e, manyetik ısıtıcıdan su tahliyesinde kullanacağım için eğer manyetik motorum işe yararsa gerçekten altmış dereceye dayanmayacaktır bu. O da ayrı bir konu. Elbette profesyonel bir pompa almam gerekiyor. Ama olmazsa da arkadaşlar hobi anlamında örnek olarak bahçenize veyahut da salonunuza küçük bir su sesi duymak istiyorsanız şelale işlerinizde kullanabilirsiniz. Veyahut da akvaryum e, konusunda yine kullanabilirsiniz. Yani akvaryumdaki suyu dalgalandırmak için, akvaryumdaki suyun oksijen ihtiyacını gidermek için yine kullanabilirsiniz. Komple suya gidebiliyor arkadaşlar. Şurada herhalde e, bu kapağın altında yapıştırıcı, cam yapıştırıcı yapıştırılmış. İsmini unuttum. E, yani su kaçırmıyor arkadaşlar. Motora herhangi bir su gitmiyor. Motor kapalı devre. Sadece bu kablonun kısa devre yapmasının önüne geçeceksiniz. Bunu komple suyun içine batırabilirsiniz. Buradan suyu alıyor anladığım kadarıyla. Buradan suyu tahliye ediyor arkadaşlar. Boyut bu. Hatta sizlere nasıl göstereyim ebatını, bunlarla herhalde anlaşılmaz. Yani arkadaşlar dört santim, üç santim, dört santim büyüklük desek, gördüğünüz gibi iki üç santim ve iki santim bu şekil. Tabi bu şekilde ölçersek arkadaşlar herhalde beş santim var diye düşünüyorum. Şöyle de dört beş santim var diye düşünüyorum. dört santim var herhalde. Evet dostlar, e, pompa hakkında anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım merakınızı gidermişimdir. Ben alırken daha büyük bekliyordum. Gerçekten videosunu izlediğim halde yabancı e, Çin'den sipariş etmiş yabancı sitelerden izlerken daha büyük tahmin ediyordum ama maalesef e, daha büyük gelmedi tarafıma. Daha küçük geldi. E, neyse deneyeceğiz. Bakacağız. Gerçekten e, ağırlığı gibi iş yapar mı yapmaz mı? Yani ufak tefek tahliye etsin benim için kafi. Şu an için dediğim gibi ufak bir projede kullanacağım. İlerleyen zamanlarda daha profesyonel e, ürünlere bakmakta yarar var. Ama buna profesyonel gözüyle bakmayın. Basit hobi işlerinizde kullanabilirsiniz. Fiyat gerçekten e, tabi daha pahalısı satanlar vardı. Dürüst olmak gerekirse altmış yetmiş T L'de aynı bu pompayı satanlar vardı. Tavsiye etmiyorum. Bu pompaya ben elli T L'nin elli iki T L galiba elli beş T L tam olarak hatırlamıyorum. Bir ücret verdim. Bu parayı hak etmiyor arkadaşlar. E, zamanla bunu göreceğiz. Gerçekten ne kadar hak ettiğini. Yani çok aşırı pahalı. E tabii ki yurt dışından geldiği için ülkemizdeki doların da sürekli hareket halinde olmasından dolayı maalesef böyle basit bir şeye elli beş T L ödeyebiliyoruz. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affınıza sunuyorum. Ee, yeni videoda tekrardan görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Umarım merakınızı gidermişimdir. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın dostlar.